Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Roger oynuyorum. Roger, meta'da kesinlikle yeri olmayan bir kahraman ancak ben kendisini çok sevdiğimden dolayı böyle arada sırada alıp oynuyorum. Bir de yeni bir kostüm çıkardım şu anki oynadığım kostümü. Bir denemek istedim yani. Bayağı güzel duruyor. Rakibin piklerini göstereyim bu arada. Böyle. Şöyle bir tık açabilirim şunu. Çok maçlık. Yani bunun ayarını tutturamıyorum arkadaşlar ya. Çok zor yani. Şu A ayarını yapacağım hemen. Bir tık delay var çünkü hissettim. Kasma daha doğrusu. Karşının Blue'su var ancak benim pençem yok arkadaşlar. Gus Red'den başladı zaten. Alt ormanı da kesti şimdi. Akdeniz'de alıp oradan Blue'ya geçecekleri diye düşünüyorum. Akdeniz'de kesiyor mu? Kesmiyor. Direkt Blue'ya geçti. Okey. Alta güzel bir gank geldi. Tanka karşılık ADC'yi düşürdüler aslında. İyi bir şey. Gayet iyi. Ben direkt bu durumu karşılığında karşı ormana gidebilirim. Orada ne oluyor ona bakacağım şimdi. Aldım. Gayet güzel. Kendi ormanımı keseceğim. Şunu alayım izninizle. Kim aldı? Gus aldı herhalde orada Q'suyla. Sıkıntı yok. Şimdi orada bir şey çıkmayacaktır daha fazla. Çıkacak mı şu an? Kararsız kaldım. Gus hala çimde olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Evet. Oo, bayağı yasar. Çok girdim dibe. Güzel. Güzel. Bir kill bir asist şimdi lane'imize doğru ilerleyeceğiz inşallah. Gus 4 level olmadığı için çok şanslıydık orada. Ben direkt bu arada Turtle'a gidebilirim. Gus hala altta takılıyor. Hata yapıyor şu anda. İnanılmaz tempo kaybetti. Direkt Turtle alacağım. Şöyle Badang da hazır yok. Mid'deki eleman sadece gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Ultimi bilerek kullanmıyorum şu anda insan halime. Hatta gelebilir dediğim gibi. Tamam. Teşekkürler. Ben bunu şimdi şöyle ormanlarına çökeceğim. Gel bakalım. Hiç buraya gelmedi, ağlamazsın. Boş boşuna ormanın gidecek. Daha doğrusu vakit kaybedeceksin. Bunu aldık. Şunu da alalım. Temiz. Güzel bir başlangıç. Gayet iyi. Bunu da keselim. Mis mis mis. Oh. Yeme de yanında yat yani. Daha ne olsun arkadaşlar. Şimdi oraya bir dive gelmez gibi ya. Badang tank çıkıyor.
Alta gidecekler büyük ihtimalle. Buraları kesiyoruz. Üste bir fight çıkıyor. Ne olacak izliyoruz. Hatta Gigi'yi tekledi. Gus aşağıya gidiyor. Ben de aşağıya gidiyorum. Orada bayağı güzel killer duruyor da. Hala devam ediyorlar bu arada. Tuhaf bir şekilde. Gus da şimdi yukarı çıktı. Ben altta bir tur Moskova'ya gidebilirim bu arada. Ayakkabıyı hemen bitireceğim. Roger da lazım oluyor. Tamam, güzel. Saldır bakayım. Çok güzel. Moskova ilhamına güvenip girdi de. Beni hesaba katmadı. Gayet güzel oldu. İlk itemi de bitirdiğimize göre şimdi Gökkıran zamanı. Bunu bu arada global bir build'den aldım. Benim normalde build'im daha farklı. Evet, çok güzel bir Q attım. Şimdi bu arada Gus. Gördüler beni ya. Direkt başlayacağım Turtle'a. Kalite buralarda olabilir. Birazcık şöyle çimlerden uzak bir yerde durmakta fayda var. Şimdi görüşünü aldım. Güzel. Geleceğini biliyordum da. Böyle bir şey lazımdı yani. Oğlum ya. Gelmeyecek misiniz arkadaşlar? Adamın smite'i yok. Aldı ya son saniye var ya. Neyse. Şimdi kendi blue'uma gideceğim. Altı açacak gibiler. Üstü de açıyorlar mı? Öyle gözüküyor şu anda. Altı açamadılar bu arada. Evet. Moskova şimdi ilham bastı. Kendi ormanlarımı almadan direkt oraya gidebilirim bu arada. Kalite yukarıda falan görür görmez mid'e gideceğim. Aşağıda gördüm yani, bir şey değişmedi ama kaliteyi buraya çekmem lazım şu anda. Gelmediyse ben burayı açarım. Gelmezse ben burayı açarım arkadaşlar yani. Böyle anlık kararlar iş yapıyor yani arkadaşlar. Bayağı iş yapıyor hem de. Tamam. Midi açmamız çok iyi oldu. Kendi sesimin gür çıkması için oyun sesini biraz kısmak zorunda kalıyorum bu arada. Onun için kusura bakmayın. Telefon ses konusunda biraz sıkıntılı da. Bunun küçüğünü kesmişler.
Tamam, Kadita ulti kullandığına göre. Hop. Ya yapma onu işte ya. Çok güzel. Telefon kasıyor şu anda. Altta bir şeyler oluyor gibi. Çok güzel. Bunu ben alayım, onu ben alayım. Alamadık. Kesemez miyiz arkadaşlar ya? Çok güzel. 3'te 3. Manyağım varmış aslında var ya. Güzel hasar bırakıyor bu arada bu diziliş. Beğendim. Ben ikinci balta falan çıkıyordum. Ama bu da iyi vuruyor yani. Şimdi turtle zamanı. Gus'un red'i var. Gus ama hiç ormanlarıyla ilgilenmiyor ya. Direkt birileriyle kesmekle ilgileniyor yani. Çok saçma. Üstteki farmın güzelliğine bakın ya. Ben de Gus'un tam tersiyim. <laughs> Tam farmer'ım. Güzel. Burayı da şimdi iteceğim. Cici ama önden itiyor. Ben bunun red'ini alayım. Melisa'yı salmaya gerek yok. Gerek yok. Ben alayım. Ben alayım. Evet. Yani ben almak için çok da zorlamadım da. Çok güzel. Güzel dodge attık. Şimdi kendi ormanlarımı kesme zamanı. Melisa benim alt ormanı temizliyor. Yani mantıklı bir şey değil aslında. İlham basmış bir de. İlham basmış bir de. Tuhaf. Bir şey demeyeceğim. <laughs> Şimdi üst 2'yi de açtık arkadaşlar. Çok öne geçtik ya. Birazcık satsak mı ne yapsak? Okey. Aa, Carmilla Gökkıran'ı ölür diye düşündüm var ya. Tüh. Kadita, Kadita, Kadita taşlaştır. Of, bayağı iyi vuruyorum. Daha zırt zırt delmem bile yok yani. Allah. Of. Tam Q atıyordum var ya. Moskova beni bozdu. Hop hop hop. Hadi. Oğlum ya Kadita. Ne güzel triple'ım vardı ya. Çıkardım oradan bir de var ya. O kadar güzel hasar bıraktım ki. Zırhtan erkenden mi alsam acaba? Çok da gerek yok gibi ama. Neyse. Lord çıktı. Ben ama ölüyüm.
Yaklaşık 7-8K farm farkı var. 8K hatta düz. Bensiz Lord'a girdiler de Guson'a gelip bir çarp atsa şu anda Lord'u alacak ama gelemedi. Çünkü gerideler. Bayağı da farmı düşük zaten. Çarp atsa bile alamaz yani. Alır da yani şey. Ne bileyim. Çok düşük hasar olacak pençenin. Şu anda 9 level adam. Dakika 10'a geliyor. İyisin Gus. Güzel. Öldü, öldü. Çok güzel. İlk Lord'da bitecek gibi ya. Vur bakayım kafayı. At kafayı. Aslanım benim. Vur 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 vur. Volüm yok. Kalite gelecek bana bakıyorum da. Ben oyunu bitiriyorum arkadaşlar izninizle. Üste döndüm. Melisa kuleyi spamlıyor. Ya oğlum öyle bir yerde stun attı ki. Bitti vardı oyun. Evet. O Q'yu koysaydım kesin ölüyordu var ya sonda. Emindim yani. Evet böyle güzel kısa bir maç. MVP aldık, ona bakacağım şimdi. Erken oyun çok domine ettik, o yüzden çok geriye düştüler. Bizden iki kişi gümüş almış. Anam Gord'a bak. Aşağı Gord demişim, Grok. AD çıkmış. Daha yeni fark ediyorum. <laughs> Neyse çok öne geçtiğimiz için sıkıntı olmadı ya. Evet, Roger videomda böyleydi. Hasar tablosunu göstereyim. %21 hasarım var. Güzel temiz bir maçtı. Başka hangi karakterlerle oynamamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında bu kadar. Başka bir şey aklıma gelmedi şu an. <laughs> Gidiyorum ben. Görüşürüz.